Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün skinimi değiştirdim. Nice. Skinimi değiştirdim değil direkt değiştirdim.
What the?
Direkt hesabı değiştirdim.
Evet.
Neyse, biz bugün şey oynuyoruz. Escape the Zoom.
Zoom. Ben başladım bile. Arkamdasın. Uiya.
<laughs> Bilgisayarlarda Zoom var.
Uiya. Düşüyorum.
<laughs>
Şimdi kapa. Ana yine ya eski çağdan yeni çağa mı geçiyoruz ya? Bilgisayarlara bakar mısın?
Çağdan çağa geçiyoruz. Ben az önce dümdüz yürüdüm.
<laughs> Ciddi mi?
Kaç gündür neden video gelmiyor derseniz
Çekmiyor, canı istemiyorum, sıkıcı.
ben de bilmiyorum.
Sen benim önüme mi geçtin?
Dayır arkandayım. Hayır demedim bak, dayır dedim.
Odu odu.
Aa, düştüm.
Aa sen düştün. Ama düşmüş bile. <laughs>
Arkadaşlar yorumlara yazarsanız seviniriz. Ve 6 takipçi olduk. Bunu kutlayamam. Çünkü az.
1000 takipçi de.
Yok, 1000 değil ya.
Ne diyor? Bekle ya.
10 ya da 60 takipçi.
Yine de yap ya. O kadar şey.
Zoom I Reels. No'ya gidiyordum. Yes'e gidecekmişiz.
Tamam yes o zaman. Ne diyor? Who is Blazed? Random some random dude the owner. The owner.
Dude değil, Dude değil.
De evet.
Çünkü az önce Dude'de yandım.
Roblox ne zaman? 2006.
Bildin mi?
Evet 2006.
2020 olmaz. Çünkü biz bunu 2019'dan beri ya da 17, 16'dan yok 19'dan beri oynuyoruz.
Ben geçen sene başladım. Ben 19 aynen, ben sen daha önce oynuyorum. E Books Xbox Xbox No. Aa yesmiş ya.
Yes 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 yes. Kaç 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 kaç.
En son bir regret senin sıfatına.
Bu oyunu arkadaşlar 10 takipçiye geldiğimizde kutlayacağım. Bu oyundaki elimdeki şu şeyle kutlayacağım ben. Böyle her oyuna gireceğim. Böyle videoları daha daha uzun yapmaya çalışacağım. Daha daha eğlenceli. Ve yeni 6 takipçi olduk dedim.
Ya geçen insan kuzenini bekler.
Yorum yazarsanız sizi takip ediyorum. Kanalınız olmasa bile hesabınızı takip ediyorum.
Evet arkadaşlar, illa yorum yazabilmek için herkese gözükmeden bir kanal açıyorsunuz ama hiç kimseye gözükmeden açıyor.
Video çekemiyorsunuz sadece.
Yani, aynen gizli kanal. Öyle oluyor. Ben mesela yorum yazabilmek için açtım. Emo bana takip etti beni. Bana arkadaş.
Evet.
Sen neredesin acaba?
10'dayım.
Ben neredeyim?
8, 9.
Ya işte geliyorum.
Sağ.
<laughs> Bak beni kurtardı. Kimin kuzanı bu? <laughs> Ya gözümden de düştüm.
Okey.
Dümdüz mü yürüyeceğiz?
Bu acaba ne kadar? Keşke üstteki en üstte olan adamı görmeseydim ya.
Bakayım.
31.
<laughs> Kapat istersen.
İmp. Yok ya, ben neredeyim görmek istiyorum.
Allah'ım geçemiyorum.
What's?
Oğlum burada niye yapıyorsun?
Hop hop.
Şu orada da yapsana koltukta.
Yok ya, şarj aleti.
Hı?
Şarj aleti burada. Cemo.
Hı.
Biz Zoom'dan mı kaçıyoruz yoksa normal bir parkur mu?
Hı.
<laughs> Hiç Zoom'a benzemiyor da.
Ya ilk başta Zoom'dan kaçıyorduk. Şimdi bilemiyorum.
<gasps> Senle dalga geçmedim ki.
Ben sana dalga geçmiyorum ama gülüyorum. Ay ölüyorum. Ve geçtim. Bunu dedikten sonra geçmem ne bileyim ya.
Hop pat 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 pat.
<laughs> 31'e kadar demek ki bölüm var. Bu tu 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 tu.
Bu Zoom gıcık ya. Zoom gıcık değil. Neyse akşam Cemo
Bak Zoom ne kadar gıcıksa parkurda o kadar zordur.
saat 8 gibi bir tane ben TikTok'ta tanıştığım arkadaşların Zoom'u açılıyor.
Ne
Zoom açıyorlar. Böyle 3 kişi oluyoruz benle beraber. Beni saymazsak 2.
Tamam ben de geleceğim 4.
Tamam mı?
Sen kaçtasın?
TikTok'ta gördüm. Ha?
Kaçtasın?
Ben de bilmiyorum. 17.
Ben?
Sen 15.
Ya geliyorum, beni bekle.
18'de oldum.
Ben 16 olacağım.
İşte kimin kuzeni daha geçemiyor yani. 16 oldu. Tamam.
Sen de mi geçemiyorsun ya?
Yo, ben 19'um.
Ben de 17.
Hiç düşmeden geçiyorum var ya.
Ben de.
Oyunun kasmasını... Oo, geri atıyor. 20'nin parkuru bayağı zor Cemo.
<laughs> Benim için easy. Bak kolay parkurlar benim için zor. Zorlar da kolaydır. Gerçek hayatta da öyle. Her şey öyle. Tam tersiyim ya ben.
Heh heh. Hayır hayır, gitmeyeceğim gitmeyeceğim o tarafa. Gitmeyeceğim gitmeyeceğim.
Gel, o fena zormuş var ya.
Okey, geçtim.
Yani daha oraya gelmedim ama.
Aa, ortası değil.
Ben ya açacağım. Yani sana bakarsın gel. Ben 19'dayım, sen 21'desin. Yakında o 31 olacak tabii.
Cemo 3 artı 1 kaç?
4.
Hayır.
4. Yalan mı?
31.
Hayır 4. Aa! Hayır 4. Ya selam.
Bu. Anam nasıl da? <laughs>
Hala biri 31'de. Nasıl geçti?
Aa,
Ne? Ben.
değilmiş. Aa, nereden bildin lan?
<laughs> Benim 6. isim kuvvetlidir. Hayır.
<laughs> Hep böyle çapraz çapraz atlayacaksın. Ben yanlışlıkla düz atlamaya çalıştım.
Okay. Thank you.
<laughs> Şunu da
Allah'ım.
İlk kez kuzenin tarafından kandırıldı.
Neyse ben.
Ha bak yine aynı yerde düştüm ya.
Bilmiyorum burada nerede atlayacağım ki. Allah'ım emo git atla bir yere. Neyse.
<gasps> Lan ben daha atlayamadım. <laughs> 7 dakika oldu Cem o video.
Oha o kadar oldu mu?
Oldu. Tabii ki.
Bitiririz diye düşündüm.
Bitiririz de. Aa tamam okey. Tamam ben seni takip edeceğim.
Sizler sen de hadi bak.
İnşallah burası.
<laughs>
Sıra sende. Hadi hadi.
Hayır ya. Dur bekle biraz. Bekliyorum yani. Tamam buldum. Sen de. <laughs>
Tamam. <gasps>
Thank you very much.
Ya. Aa 32.
What?
31 değilmiş Cem, 32 ya adam.
Tamam daha yeni geçmiş. What? Ya sen şimdi boşlar mı oynayacaksın?
30.
Vay. Vay. Ama of ne kadar gıcık.
Cemo neresiydi?
Ne bilmem.
Hayır neresiydi? Göster. Hangi yerde? Neresiydi burası?
Düz dümdüz. Yani dur.
Dümdüz dedim ya.
<laughs> Ya ben de bir unutmuştum, sonra dur dedim.
Tamam.
Tım tım.
Hızlıca bitirmeye çalış çünkü 8 dakika oldu.
Sen bitirmeye çalış. Video sahibi sensin.
Doğru.
<laughs> 15, 15 buçukta 15 59 saniye. Ya
Ha ben bir de mal gibi dümdüz atlamayı denedim ya tekrar. Hem de sonda.
sonuncu dümdüz. Yani en sonda işte oraya ya. Anladın sen ya. Ben anlatamadım, sen anla.
Ha, tamam ikinci yanlışımı yaptım.
Ya ben de ikinci yanlışım.
Tamam.
Ben ses açacağım.
Cemo şarkıyı ben yaptım. Aa, ben bunu Tower of Hell'den biliyorum. Böyle bir parkura benzer. Bu parkura benzer bir parkur var Tower of Hell'de. Kanalda Tower of Hell videosunu bulabilirsiniz arkadaşlar.
Tekrar çekek mi? Bir tane var, iki tane mi? İki tane galiba.
Birkaç tane var Tower of Hell videosu.
Ben iki tane diye hatırlıyorum.
2'den fazla var. Ah, düşüyordum.
Neyse, üçüncü bölüm.
Cemo bu Zoom'dan başka bir şeye geçti. Mavi parkuru oldu bu.
Şimdi EBA'dan kaçış.
EBA'dan kaçış manyak. Öyle bir parkur yok ki.
No block. Vardır vardır. EBA bu arada tek Türkiye'de var biliyorsun değil mi?
Zoom'da.
Hayır, Zoom'u herkes kullanıyor. Aa!
Cemo hatırlıyor musun? Bizim bir planımız vardı böyle bir YouTuber'ın Zoom'una girme planı. Suya düşmüştü. Yani TikToker'ın, YouTuber'ın diyorum ya.
Benim yapacağım ihtimal. Aa! Ben ne buldum hatta. İnşallah şeyli değildir. Robux'lu. Robux'luymuş geç.
Oo bak düşüyormuşuz ortadan.
O donutlara mı geldi?
Hayır.
Nerede? Nerede? Ha, Roblox şekli. <gasps> Sen bana yaklaştın mı?
Yo geçtim. <laughs> Geçtim.
Hayır. Geçmedin.
Geçtim ben 30'da. Aa 30'da. Ay, değil misin?
Hayır sen ben 31'deyim. Hadi bakalım. Neyse 30. Ya 33'teki ne kadar noob ya. Of. Ana! Bitmiş. 33 bitirmiş.
Cem 11 dakika oldu. Yaşasın bitiyor.
Neyse ben YouTube ben şunları alayım. Şöyle.
Okey. <laughs> Cemo benim yaptıklarımı görebiliyor musun?
Hayır. Bakalım.
Ben de seninkileri. Uhu! Yaşasın, biraz sonda oynayalım değil mi?
Hadi o zaman videoyu bitirelim. Tower of Hell'e girek. Ben çıkıyorum hadi bay.
Hop. Ay, düşüyordum.
Çıktım.
Cemo dur üstüne atlayacağım. Geliyorum.
Çıktım bile.
Woo!
Çıktım bile.
Uhu, arkadaşlarla eğlenelim biz.
Evet. Tower of Misery'e girdim, sana girersin.
Uuu, ha, düşüyorum. Ama düşmeme izin yok. Bay bay.